Hollanda basınının aktardığı bilgilere göre, İstanbul'da oynanan rövanş maçında 3 Fenerbahçe taraftarı beton bir sütunu yerinden sökerek deplasman tribününe doğru fırlattı. Polise bilgi vermek üzere olan bir Feyenoord taraftarının başına beton parçası isabet etti. Ağır yaralandı, beyin sarsıntısı geçirdi. Olayın ardından Hollandalı taraftarın şiddetli beyin sarsıntısı geçirdiği, kolunun kırıldığı ve 2 ay boyunca çalışamadığı belirtildi. Mağdur taraftarın halen parlak ışıklara bakamadığı, şiddetli baş ağrıları çektiği ve araba kullanamadığı açıklandı. 3 Fenerbahçeli taraftar aranıyor. Hollanda polisi, olaydan sorumlu oldukları tespit edilen 3 Fenerbahçeli taraftarı arıyor. Maç sırasında gözaltına alınmayan taraftarların kimliklerinin tespit edildiği, cinayete teşebbüs suçlamasıyla haklarında uluslararası soruşturma başlatıldığı bildirildi. Görüntüler Hollanda televizyonunda. Hollanda televizyonlarında yayınlanan yeni görüntüler, olayın boyutunu gözler önüne serdi. Görüntülerde, tribünden atılan beton parçalarının deplasman bölümüne doğru fırlatıldığı açıkça görülüyor.